Herkese merhabalar arkadaşlar. P E S iki bin yirmi Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, sizlerin hesaplarından yine top açılımı yapmaya devam ediyoruz. Bugün de Semih Çor kardeşimizin hesabındayız. Ee, kendisi Del Piero'nun hayranıymış. Bu arada e, Karabük'e selam söylersen sevinirim dedi. Buradan e, Karabük'e de selam olsun. E, Del Piero'yu istiyor. Toplamda dört bin yedi yüz MyClub parası var. E, Del Piero'yu çok sevdiğini söyledi. Top açılımı yapar mısın dedi. Biz de yaparız dedik tabii ki, neden olmasın dedik. Diğer e, kardeşlerimize yaptığımız gibi onun hesabından da top açılımı yapacağız. Çok fazla uzatmadan başlayalım. İnşallah bugün de hedefimiz Del Piero. Bakalım e, Juventus'un efsanelerinden e, Del Piero'yu bulmaya çalışacağız. Bismillah diyelim. Çok fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. yüz MyClub parası dedik. Anlaş dedik. İlk topumuzu normal bir şekilde açtık. Ee, İtalya'ya gitmesi gerekiyor. Bağımsız bir oyuncu geliyor. Schalke'den geldi. Bağımsız derken e, Avrupa'dan bir oyuncu yani. Ekledik. Yeri zaten bayağı var kardeşimizin. Sıkıntı yok. dört bin yedi yüz MyClub paramız vardı. Bakalım bugün Del Piero'yu bulabilecek miyiz? Eğer erken bulursak e, şeye geçeceğim arkadaşlar. E, Bayern Münih'e geçeceğim. Bayern Münih'ten top açılımı yapacağız. Biraz da eğer erken bulabilirsek tabii ki. Semih Çor kardeşimize inşallah Del Piero'yu bulabiliriz bugün. Ee, şöyle taktikler, totemler. Yani taktik diye bir şey yoktur. Bu şanstır tabii ki de arkadaşlar. Ee, kendi kendimize totemler yapıyoruz. İşte belki e, farklılık olur diye. Üçüncü topumuz geliyor. Haydi bakalım, henüz İtalya'ya gidemedik. Brezilya'ya geç gitti. Direkt geçtim bunu. Bakalım üçüncü topumuzda da Del Piero, biliyorsunuz Juventus seçtiğimiz takdirde yüz oluyor arkadaşlar. Şöyle Nedved'in özelliklerine de baktık. Nedved ofansif orta sahada bir arkadaş doksan sekiz oluyor dedi ama e, bilmiyorum, bana çıkmadığı için. Portekiz'e gittik. Gümüş top geldi. Bakalım gümüş toplardan devam ediyoruz şu anda. yüz MyClub parası daha ödedik. Haydi bakalım. Henüz İtalya'ya gidemedik. Tamam, şimdi gittik. İtalya'dayız. İstediğimiz yerdeyiz. O bir efsane. Bu kadar erken olamaz. on numara mı? Ya bu kadar erken olamaz. İnanmıyorum. Del Piero. Vallahi Semih kardeşim kalbin temizmiş. Daha kaçıncı? beşinci topta Del Piero'yu bulduk. Böyle bir şey yok ya. Vallahi <laughs> on numara oldu. Del Piero. Gerçekten müthiş oldu arkadaşlar. Ee, hemen şöyle özelliklerini bir maxlayıp Juventus seçip e, özelliklerine bir bakmak istiyorum hızlı hızlı. Bayern Münih'e geçeceğiz arkadaşlar top açılımı yapmaya. beşinci topta bulduk. Vallahi harika oldu. Sevindim Semih kardeşimizin adına da. Şöyle şuradan <laughs> basalım. Bu kadar balık top açılımı olmaz ya. Şöyle kaç tane, on altı tane bastık.
Şöyle direkt aa, otuz beş seviye kadar yükseliyormuş. Bu yetmez. Tamam. Antrenman dedik. Biraz daha basalım. Del Piero çünkü genç geldiği için şöyle on tane daha bastım. Garanti olsun. Zaten bol bol var dedi. Abi basabilirsin dedi. Maxlamak için. E, otuz dörtte kaldı. Bir tane daha basalım. İkili basalım. Del Piero'yu maxlayalım hemen. Ve doksan sekiz seviye Del Piero. Bakalım e, kendisi hangi kulübü seçmiş? Hangi kulüp seçili şu anda? Bakalım bakalım. Türkiye seçiliymiş. Hemen şöyle bir geldim. Juventus'u bir seçelim arkadaşlar. Hemen ben de merak ediyorum. Kullanıcı profili. Ee, model takım. Şöyle İtalya'ya gelelim. Juventus'u seçtik. Tamam, çıktık. Şimdi e, Del Piero'ya bir bakacağız. Bakalım. Açtık takımımızı. Del Piero'muzu hemen şöyle Harry Kane'in yerine bir koyalım bakalım. Gizli forvet yap. Abi dedim bir anda yüz nasıl olmuyor ya falan yaptım böyle. Ve yüz Del Piero. Hemen özelliklerine de bakalım tabii ki arkadaşlar. Özelliklerine bakmazsak olmaz. Gerçekten sevindim. Top kontrolü sürmesi harika. Ofansif farkındalık, bitiricilik doksan beş. Duran top özelliği var. Hızı harika, hızlanma harika, şut gücü harika. Gerçekten Del Piero muazzam bir oyuncu. Denge doksan dokuz, dayanıklılık da harika. Ben dayanıklılığa çok önem veririm. Formu da, fiziksel durumu altıymış. Çift dokunuş en sevdiğim çalım özelliği. Ee, bakalım bakalım. Gayet güzel. Semih kardeşim e, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Del Piero senin için. Geriye geldik. Şimdi Bayern Münih'ten biraz top açılımı yapacağız arkadaşlar. Bakalım ne kadar açalım. Valla bu kadar erken geleceğini hiç tahmin etmediğimiz için böyle bir şey e, konuşmadık. Hani ne yapacağız şu anda? E, doğaçlama gidiyoruz yani arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Bayern Münih'ten ne kadar top açacağımı da bilmiyorum. E, Bayern Münih'ten de bakalım biraz top açalım. Bir iki bin, iki, yani toplamda iki bin MyClub parasını bırakalım. iki bine kadar harcayalım. Ondan sonra noktalandırırız. Bakalım Bayern Münih'ten efsane bulabilecek miyiz? Anlaş dedik. Del Piero'yu çok erken bulduk. Bakalım. Ne? Aa, bu, buradan da efsane geliyor. Yok artık. Elber geldi. Ben ya Rummenigge veya şey dedim. Oha, peş peşe iki efsane verdi. Oha, Elber geldi. Kaç tane? Ya bakın arkadaşlar, gerçekten bu iş çok tuhaf ya. Ee, daha alt, kaç MyClub parası harcadık? altı yüz MyClub parasına iki efsane bulduk. Gerçekten çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç. Devam ediyoruz. Bayern Münih'ten top açılımı yapmaya bugün neler oluyor ben anlamadım.
Şaşkınlık içerisinde izliyorum. Ya biliyorum çok fazla MyClub parası harcıyoruz. Ee, özellikle ben Beckham'ı bulmak için çok MyClub parası harcadım arkadaşlar. Haddından fazla yani e, bana sekiz bin, sekiz bin küsür MyClub parasına mal olmuştu Beckham. O kadar top açtım. Bazılarında da işte böyle üçüncü. dördüncü topta gelebiliyor. Yani oyunu ben çözemedim arkadaşlar. Gerçekten çözemedim. Ee, dediğim gibi şu an bu, bundan sonraki doğaçlama gidiyoruz. iki bin MyClub parası kalana kadar açacağım. Ee, Bayern Münih'ten e, Rummenigge mi demişti, e, Beckenbauer mi demişti. Hatırlayamadım. İkisinden birisi gelene kadar da biraz daha devam edebilirsin abi demişti. Bir siyah top geldi. Onu hatırlayamadım. Boateng geldi. Bir zamanların en iyi stoperlerinden bir tanesiydi. Devam ettik. yüz MyClub parası daha ödedik. iki bin MyClub parasına kadar devam edeceğim. Tamam, istediğimiz yerdeyiz. İstediğimiz yerdeyiz. Bir efsane de Kimmich otuz iki numara numarasından hemen tanırım. Kimmich geldi. Kardeşimiz de varmış. Ekledim takımımıza. Şöyle ya Elber geldi ya. Rummenigge veya şey gelseydi var ya, müthiş olmaz mıydı arkadaşlar? Müthiş olurdu. Gerçekten müthiş olurdu. Rummenigge veya Beckenbauer. Anlaş dedik. E, Del Piero'nun yanına doksan sekiz Rummenigge yakışır arkadaşlar ya. İngiltere'ye gittik. Direkt geçtim. E, ne oldu? Bakalım bağlantı mı koptu? Devam edeceğiz. Dediğim gibi Del Piero'nun yerine yanına bir doksan sekiz Rummenigge gider. Güzel de olur. Çok da güzel olur. Devam ettik. Haydi bakalım. Konami peş peşe üçüncü efsaneyi verir mi acaba? üç efsane bulduğumuz bir video e, yani ikon olaraktan yok diye hatırlıyorum. Fransa'ya gitti. Geçiyorum direkt. Gümüş top geliyor buradan zaten. Şöyle yaptık. Şöyle aşağıya doğru bir indik. Anlaş dedik. yüz MyClub parası daha ödedik. Haydi bakalım. Nereye gitti? İngiltere'ye gittik. İngiltere'ye geçtim. Tamam, devam ediyoruz. Anlaş dedik tekrardan. Haydi bakalım, tamam. Şimdi istediğimiz yerdeyiz. İstediğimiz yerdeyiz. Bir altın top geldi. beş numara Pavard mıydı? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Doğru hatırlıyormuşum. Pavard geldi. Tamam, ekledik takımımıza seni de. Devam ediyoruz. Rummenigge'ye baktık. Çıktık. Anlaş dedik. yüz MyClub parası daha ödedik. Haydi bakalım.
Oo, Türkiye'ye gittik. Bakalım kim geliyor? Tolga Ciğerci geldi Fenerbahçe'den. Tamam. Devam ettik tekrardan. Şöyle yapalım. Bu sefer Beckenbauer'e bakalım. Beckenbauer bende normal efsanesi var. E, doksan beşlik kartı. O kart bile çok çok iyi arkadaşlar. Bakalım istediğimiz yerdeyiz. Haydi be Rummenigge veya Beckenbauer. Güzel olurdu. Beckenbauer. yirmi dört numara. Kimsin sen? Tolisso geldi. Tolisso'ydu değil mi? Aynen. Tolisso geldi. Devam ettik. Haydi bakalım. Haydi aslan parçası. Haydi aslan parçası. Neresi? İspanya. İspanya'dan. Oo. Bu genç oyuncuydu değil mi? doksan üçe kadar yükselen oyuncuydu galiba. Yok, doksan üçe yükselen bu muydu ya? O olmaya da bilir arkadaşlar. Belki yanlış da hatırlıyor olabilirim. Devam ettik. Haydi be, istediğimiz yerdeyiz. Oha! Rummenigge! Abi yok böyle bir şey. Kaç MyClub parası vardı? dört bin hatırla... Abi kafayı yedim. Rummenigge geldi ya. Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi kardeşim tebrik ederim. Bayağı şanslıymışsın. Kaç MyClub parası harcadık şurada. Bu arada videodayken bir bildirim geldi. Coins ile alakalı. Neyse, İngilizce yazıyor. Sonra bakarız buna. Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Kaç coins harcadığımızı şu anda hatırlayamıyorum ama e, dört bin, beş bin yedi yüz müydü? beş bin dört, beş bin yedi yüz MyClub paramız vardı. üç bin harcamadık hatta. iki bin kaç harcadık? iki bin sekiz yüz harcadık. Oha, üç efsane birden bulduk. Gerçekten çok güzel kar yaptık. Rummenigge'yi mi istiyordu? Beckenbauer mi istiyordu? Hatırlayamadım arkadaşlar. Yoruma yazacağım. E, konuşmalarımıza bakacağım. Eski konuş, e, konuşmalarımıza Instagram'dan. E, ikisinden birisini abi diyordu. Del Piero'yu bulursan e, Bayern Münih'e geç. E, Beckenbauer mi dedi, Rummenigge mi dedi, hangisini dediğini hatırlamıyorum. İkisinden birisini dedi. E, gelirse dedi güzel olur dedi Bayern Münih'ten. Vallahi sanırım kardeşim ikisini de bulduk. Ya efsane bir bölüm olmadı mı? Ya gerçekten ben e, size istediğiniz oyuncuyu bulduğum zaman kendimden daha çok, e, kendime bulmuşluğumdan daha çok seviniyorum. Yani yine e, çok güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. İkisini de şöyle bir maxlayalım. Kaç? yirmi iki. E, iki yıldızlardan hatta şöyle yirmi altı tane bastık.
Direkt geçtim. Yeter, maxlamışlar herhalde. Rummenigge doksan yedi seviye kadar yükseldi. Bayern Münih ile birlikte doksan, e, doksan kaç oluyordu? doksan dokuz oluyordu galiba. Hemen deneyelim arkadaşlar. Ona da bir bakalım. Ona da bir bakalım. Hemen bakalım. Bayern Münih'i seçelim. Bayern Münih'i bir seçelim. Şuradan ee, neredeydi? Şöyle gelelim. Diğer Avrupa takımları. Bayern Münih'i seçtik. Özelliklerine bir bakalım. Gerçekten doksan sekizden Piero'nun yanına. Yani çok güzel olur dedik. İçimizden öyle geçiyordu. Kardeşimizin de kalbinden öyle geçiyordu diye tahmin ediyorum. Ee, çok güzel oldu. Gerçekten ben böyle uzun zamandır böyle bir video çekmemiştim. Harika oldu. Çok sevindim ve MyClub paralarının da hepsi elinde kaldı. Şöyle koyduk. Aa, S F'de yüz oluyor bir de. G F'de doksan dokuz, S F'de yüz oluyor. Çok iyi. Hemen özelliklerine bakalım. Oyuncu ayrıntıları. Top kontrolü, sürmesi harika. Bitiricilik muhteşem. Kafa özelliği var. Boyu kaç? bir seksen iki. bir seksen iki kafa doksan. Hız doksan dokuz. Hızlanma doksan altı. Şut gücü doksan beş. Sıçrama doksan dört. Abi sen nesin ya? Makine ya. Çift dokunuş özelliği var. Harika oldu arkadaşlar ya. Gerçekten e, muhteşem oldu diye düşünüyorum. Muhteşem bir top açılımı oldu. Kardeşimizi tebrik ediyorum. iki bin dokuz yüz MyClub parası da elinde kalmış oldu. Çok fazla harcamadan e, bulmuş olduk. Ya diyorum ya arkadaşlar, bu tamamen şans, kısmet işi. E, bir önceki bölümde kardeşimize de açmıştık. E, kaç tane? kırk birinci topta gelmişti istediği oyuncu. Hatta kırk bir kere maşallah diye videonun başlığını da yapmıştık. Ee, dediğim gibi tamamen kısmet, şans arkadaşlar. Kardeşimizin adına çok sevindim, e, sevindim. Videomu burada noktalandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yine eğlenceli bir bölüm oldu. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.